Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars ile yükleyeceğiz. Hemen size göstereyim. Brawl Stars hileli mod yazıyoruz. Buradan Brawl Stars A P K indir hileli mod. Oyun indir kulüp. Evet, hadi. Buradan şöyle birinciye basıyoruz. Buradan Download'a basıyoruz. İzin ver. Hadi. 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 Tamam, bu yine dursun. Şimdi buradan da dosyaları. Ulan neredeydi bizim dosyalar? Ha, hep unutuyorum ya. Ha, dosyalarım. Ee, buradan Brawl Stars. Buradan hazırlansın. Yükleyelim. Ha. Hemen yüklensin. Yüklen, yüklen. Hadi ya. Hadi. Hadi. Arkadaşlar, ee, bayağı video atacağım YouTube'a. Like atmayı unutmayın. Lütfen like atmayı unutmayın. Şimdi yüklensin bu. Hadi hadi ya. Ya zaten şarj az kaldı. Dur be. Ee, şunu şöyle yapalım. Yok, bu da çok şey oldu ya. Heh. Tamam. Buradan aça basıyorsunuz. Sonra şöyle yapayım görüntümü. Mustafa. Şimdi hadi bakalım. Giriyoruz. Bak, açıldığını siz de kendiniz göreceksiniz.
Heh. Bu açılıyor böyle. Hadi içerik indiriliyor diyor. Hadi ya, hadi. Az kaldı zaten.
Let's go!
Hemen gelecek şimdi zaten. Adını buradan ben S S R R R İşte açıldı. Böyle yüklüyor. Arkadaşlar böyle. Hadi görüşürüz. Bye bye.